şey e, vatandaş. Baksana kanka ortalığa bak 55. Altı, altı departman yetmedi kanka buraya. Ben fight taraftarıyım. Ya köpek gibi önümde diz çöker arkadaş ya da gördüğüm her yerde vururum. Çöktürün tamam de. ben de hepinize diz çöktüreceğim. Gang bunu basmaya geliyorum senin. Diz hepinize diz çöktüreceğim aynen. Ben... Etistiyor ya ben al sana de. fight. Ne? <laughs> Sikim fayta bak Enjo. Bir şey atıyorlar lan. Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> lan düştün lan. Lan düştün lan. Ben alsana da Bana şey. Bak. Gör sen beni kırmızı değil. şörtlüyüm ya. Kanarda fay çıkıyor. Kanarda fay sen. Ya şu kapat şu karıyla konuşmayı amına kodumun çocuğu. Oğlum. Karnında s***. Onu